Burası Türkiye Radyo Yayın Postaları. Türk Silahlı Kuvvetleri, Türk vatandaşlarını radyolarının başına davet eder.
Dikkat, dikkat! Muhterem vatandaşlar, radyolarınızın başına geçiniz. Güvendiğiniz silahlı kuvvetlerinizin sesi...
Ben inanmadım, aylarca inanmadım. Hala çıkıp gelecekler. Bir gün kırk mevlüdünü yapıyoruz, okutuyoruz. Bir yaşlı hanım geldi. Niye ağlıyorsun dedi. Onları sakladılar. Çıkacak. Ölmediler. O kadar inandım ki ona. Sanki hakikaten çıkıp geleceklermiş. Aylar ve günler, hatta seneler bekledim. Biliyorsunuz Hasan Bey kırk altı yaşındaydı. Fatin Bey elli bir yaşındaydı. Adnan Bey altmış dört yaşındaydı. Yani sabahleyin kalktığım zaman söyleyemediler, söyleyemediler ama infazlar oldu dedi bir arkadaşım. Bugünümüze geldik. Allah sonumuzu ne gösterecek bilmiyorum.
Çünkü be- bekliyorduk öyle bir şeyi o Kızılay'ın beş K K'sından sonra, talebe olaylarından, Harbiye'nin yürüyüşünden sonra. Biliyordu aslında, babam da biliyordu. Büyük babam Tevfik Rüştü Aras, işte babaannemin, yani babamın babası Rüştü Paşa Abdülhamit'in yaveri iki kere sürgün yaşamış. Yani bu siyasi olaylar içinde, yani siyasete girmiş veyahut da askeri de yani şehit olabilir, e, tutuklanabilir. Yani bunlar bizim için çok büyük şoklar değil yani. Öldürdüğünüz insanı tekrar geri getirmiyor tabii ama hiç olmazsa hatırasına hürmeten bir yanlışlar düzeltildi yani. Yoksa çok büyük bir yanlış, hata ve komik.
Türk Silahlı Kuvvetleri İç Hizmet Kanunu, Madde otuz beş. Silahlı kuvvetlerin vazifesi, Türk yurdunu ve anayasayla tayin edilmiş olan Türkiye Cumhuriyeti'ni kollamak ve korumaktır.
İşte bana yazdığı mektup oğlumun. Baba oğlum bu işe girerken sonunun bu olduğunu biliyordu. Bunu bildiğimiz için hazırlıklı olduk. Kendimizi hazırladık hakikaten. Artık biliyoruz abi. Gitti çocuğumuz elden, gitti çıktı. Ama dediğim gibi biraz şöyle Bir şeyleri olsaydı, layık olduğu herhangi bir işlemi bulunsaydı belki daha çok rahat ederdik. Ama şimdi hiçten böyle gidişi bütün aileyi yıktı, bütün aile gitti. Hepsinin ortak şeyi de budur. Yani bunu hak etmedi.
Bir mahkeme kurulsun. O dosyalar çıkarılsın. Çocuklar anayasaya mı karşıydılar? Anayasayı savunuyorlar mıydı? Çocuklar cumhuriyete karşı mıydı? Cumhuriyeti savunuyorlar mıydı? Bunlar ortaya çıksın. Eğer verilen ceza o sonucu gerektiriyor ise hiçbir sözümüz yok. Acımızı içerimize gömeriz. Fakat bu olmadığı sürece bu yanlış cezanın, sıkı yönetimin emrvakiyle verdiği cezanın hiçbir yasaya uygun olmadığını düşünerek bu izdırabımızı ölünceye kadar, bizde doğan çocuklar ölünceye kadar unutmayacaklar.
Aziz Türk milleti, işte bu ortam içinde Türk Silahlı Kuvvetleri, İç Hizmet Kanunu'nun verdiği Türkiye Cumhuriyeti'ni kollama ve koruma görevini Yüce Türk milleti adına emir ve komuta zinciri içinde ve emirle yerine getirme kararını almış ve ülke yönetimine bütünüyle el koymuştur.
Erdal'ın e, gerçekten e, yani o, o yıllara kadarki yaşamında e, insanları incit, incitebileceğini, e, kaldı ki öldürebileceğini asla düşünemezdik. Yani gerçekten de e, çok insancıl bir yapısı vardı. O dönemde e, bir kurban aranıyordu. Yani şimdi bir olay olmuş, bir er vurulmuş, birileri de yakalanmış. Üstelik silahla yakalanmış, ateş edilmiş bir silahla yakalanmış. Onlar için bulunmaz bir fırsattı ve bütün koşullar ona göre ayarlanarak o hüküm çıktı diye düşünüyorum. Yani o yargılama süreci yani hiçbir hukuk kuralıyla bağdaşmıyordu bana göre. E, ciddi bir yaş incelemesi yapılmıyor. E, bunların hepsi şey, onun dışında yani bir takım e, hatırladığım kadarıyla tanıklar bulunuyor o dönemde, kimse dinlenmiyor. Ve e, üçüncü celsede idam hükmü veriliyor. Böyle bir yargılama süreci.
İnfaz günü hiçbirimize haber vermedi. Ee, avukatların da sanıyorum son anda gece haberleri olmuş. Babam hatta son ana kadar işte umudunu koruyup işte Cumhurbaşkanı'na mektup yazmaya kadar, işte bir takım girişimlerde bulunmaya kadar çabaladı ama e, beklemediğimiz bir anda gerçekleştirdiler.